Herkese merhaba. Bugün 6. sınıf Türkçe 1. dönem 2. yazılı soru çözümleriyle karşınızdayız. Haydi ilk sorumuzla başlayalım. O sırada ben kalemimi de aldım. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Bakalım. Ornitorenkler Tazmanya'da ve Avustralya'nın doğu kıyılarındaki nehir ve göllerde hem suda hem karada yaşarlar. Birinci cümlede nesnel anlatıma yararlanılmıştır. Evet, burada herkesçe doğru olabilecek bir yargı söz konusu. Dolayısıyla nesneldir. İkinci cümlede karşılaştırma yapılmıştır. Bakıyorum. Kuyruğu bir kunduzunki gibi yassı ve geniştir. Burada her ne kadar bir benzetme ifadesi gibi edatı kullanılmış olsa da yani kuyruğunu bir kunduzun kuyruğuyla karşılaştırmış. Ornitorenk kuyruğuyla kunduzun kuyruğu karşılaştırmış. Doğru. Üçüncü cümlede amaç sonuç ilişkisi söz konusudur. Burada yiyecek bulamadığı zamanlarda kullanılmak üzere yağ depolanır. Burada yiyecek bulamadığı zamanlarda kullanmak üzere yağ depolaması bir amaç var değil mi? Kullanması yani yiyecek bulamadığında kullanması amacıdır. Sonucunda da yağ depolanmıştır diyeceğiz. Doğru. Dördüncü cümlede neden sonuç ilişkisi vardır. Kuyruğunu ve arka ayaklarını yüzerken vücuduna yön vermek için kullanılır. Yön vermek amacıyla kullanılır. Baktığımız zaman burada amacıyla gelmeli buraya. Yani bir amaç sonuç ilişkisi olmalı. Arka ayaklarını, kuyruğunu yüzerken vücuduna yön vermek amacıyla kullanmaktadır çünkü. Neden sonuç ilişkisi olmaz? Cevabım Denizli. İkinci soruma geçtim. Numaralanmış sözler anlamlı ve kurallı bir cümle oluşturulacak şekilde sıralandığında hangisi baştan ikinci olur? Hemen bakalım. İnsanda doğuştan var olan özü geliştirmektir. Eğitimin amacı cevheri işlemek ve. Şöyle diyebilir miyim? Eğitimin amacı cevheri işlemek ve insanda doğuştan var olan özü geliştirmektir. Eğitimin amacı cevheri işlemek ve insanda doğuştan var olan özü geliştirmektir. Hangisi baştan ikinci? Baktığınız zaman 4 numaralı sözcük grubu cevabım da Denizli o zaman. Diğer soruma geçtim. İnsanlar eskiden sadece günlük yaşamda kullandığı araç ve gereçleri seramikten yapıyorlardı. Bu cümlede seramikle ilgili aşağıdakilerden hangisi çıkarılabilir demiş. Zamanla önemli bir sanat haline geldiği. Baktığınız zaman zamanla önemli olmuştur demiyor. Günümüzde farklı alanlarda kullanıldığı. Hayır, burada da günümüzle alakalı bir bilgi yok. Uygarlığın başlangıcından beri var olduğu. Baktığınız zaman İnsanlar eskiden sadece günlük yaşamda kullandığı araç ve gereçleri seramikten yapıyordu diyor. Burada evet, yani insanlığın başka, uygarlık dediği zaten düzenli insan toplulukları, yani medeniyetlerden bahsediyor. Doğru. Yapımının büyük bir ustalık gerektirdiği, hayır öyle bir bilgi de yok. Cevabım Ceyhan olmalı. Diğer soruma geçtim. Bu parça numaralanmış cümlelerin hangisinde neden sonuç ilişkisi vardır? Hemen bakalım. İlk elektrikli klima bir mühendis olan Carrier tarafından 1902 yılında icat edildi. Herhangi bir neden yok. Matbaalarda kullanılan kağıtlar sıcaklık artışı ve değişen nem dengesinden dolayı genişleyip genleşip büzüşüyordu. Kalsın bakalım. Ayrıca baskı sürecinde renkler düzgün çıkmıyordu. Burada bir neden yok. Carrier da bu sorunu çözmek için bugün klima adını verdiğimiz makineyi geliştirdi. Bakın yine için var şimdi. Dolayı ifadem var. Bir de için ifadem var. Biri neden sonuç, biri amaç sonuç. Carrier da bu sorunu çözmek için, çözmek amacıyla. Yani bir amacı var, sorunu çözmek. Makineyi, klimayı geliştirmesinin bir sebebi yok. Bir amacı var. Bahsedilen sorunu çözmek. Dolayısıyla bu amaç sonuçtur. Zaten 1'i elemiştik, zaten 3'ü elemiştik ama bakın 2'ye. Matbaalarda kullanılan kağıtlar sıcaklık artışı ve değişen nem dengesi yüzünden, dengesinden dolayı, dengesi sebebiyle genleşip büzüşüyordu. Sebebi sıcaklık artışı ve değişen nem dengesi, sonucunda da genleşip büzüşüyormuş. Cevabım 2 olmalı. Diğer soruma geçtim. Evet, aşağıdaki dizelerden hangisinde abartma vardır? Bakalım. Ömrüm oldukça şiir yazacağım, selam olsun benden arda kalanlara. Evet, yani hayatım yettiğince şiir yazacağım demiş. Burada herhangi bir abartma yok. A'yı elediniz. Akasyaların kokusunu duyarlar geçip giden trenlerin rüzgarında. Burada da herhangi bir abartma yok. Yani trendeki insanlar bir çiçek kokusu duyabilir. Yaban gölü gibi yalın kat ayazmanın bir keçi otluyor el kadar bahçesinde. Hava keskin ve kurak, es rüzgar es, bucak bucak. Bakın burada da bir abartma yok ama burada el kadar bahçe, yani küçük anlamında mesela el kadar yer, el kadar bahçe derken bunun küçük olduğunu söylüyor. Nasıl keçi sığsın el kadar olan yere? Bir abartma var yani çok küçük olabilir ama bir keçinin sığamayacağı kadar da küçük olamaz. Çünkü keçi orada otluyormuş. Onun için cevabım Ceyhan olmalı.
Diğer soruma geçtim. Bu parçada numaralanmış cümlelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Birinci cümlede benzetme yapılmıştır. A'ya bakıyorum. Yemyeşil ağaçlar arasında mücevher gibi parlayan Borabay Gölü. Şimdi Borabay gölünü neye benzetmiş? Mücevhere benzetmiş. Kış aylarında bembeyaz elbisesini kuşanıyor. Evet, benzetme yapılmıştır. Doğru. İkinci cümlede özel anlatıma yararlanılmıştır. Bakıyoruz. Baharla birlikte yeniden yaprak yaprak açan ağaçların diplerini yosun ve mantarlar süslüyor. Toprak ise çimenler ve dağ çiçekleriyle şenleniyor. Bakın burada bir nesnellik söz konusu değil. Bu kişisel bir yorum. Bu bir gözlem sonucu kişinin söylediği yorum sadece. Öznel dolayısıyla. Üçüncü cümlede abartma yapılmıştır. Bakıyoruz. Yaz aylarında reçine kokusuyla harmanlanmış toprak kokusu sarıyor her yanı. Evet, yani etraf toprak kokabilir. Etraf toprak kokusu sarabilir. Sonbahara doğru yüksekliğin ve soğuğun etkisiyle geniş yapraklı ağaçlar rengarenk bir görünüme bürünüyor. Burada sonbahara doğru yüksekliğin ve soğuğun etkisiyle geniş yapraklı ağaçlar rengarenk bir görünüme bürünüyor. Evet, burada bir abartma ifadesi mi var yoksa burada bir neden sonuç etkisi var? Yani geniş yapraklı ağaçlar rengarenk bir görünüme bürünmesinin sebebi nedir? Yükseklik ve soğuktur. Evet, burada bir neden sonuç yapılmıştır arkadaşlar. Burada bir toprak kokusu daha demin dediğimiz gibi her yanı sarabilir. Onun için 3'e zaten doğru dememiştik. İfademiz yanlıştır çünkü. Toprak kokusu etrafta duyulabilir. Bu bir abartma ifadesi değildir. Diğer soruma geçtim. Bu parçada ebe beni kurda verme oyunuyla ilgili aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir? Hemen bakıyorum. Nasıl oynandığına, ebeye verilen cezaya, kaç kişiyle oynandığına, kurdun nasıl seçildiğine. Ebe beni kurda verme oyununda ebe, kurt ve 8 oyuncu bulunur. Tamam, kaç kişiyle oynandığı verilmiş bakın. Kurt ve 8 oyuncu. 8 oyuncu ebenin arkasına dizilip ebe beni kurda verme diye bağırarak etrafa dağılır. Nasıl oynandığı ile ilgili bir bilgi var. Tamam, kurdun nasıl seçildiği ve ebeye verilen ceza bakıyoruz. Kurt oyuncuları yakalamaya çalışır. Yakaladığı oyuncuları kendi arkasına dizerek güçlenmeye başlar. Ebenin arkasındaki oyuncular bitene kadar oyun böyle devam eder. Oyuncular kurdun arkasına dizilince ebe sen bizi kurda verdin, sana ceza vereceğiz diye bağırır. Ebenin cezası kurdu sırtına alıp dolaştırmak ve oyuncular tarafından saklanan ayakkabılarını bulmaya çalışmaktır. Ebeye verilen ceza da söz konusu metinde ama kurdun nasıl seçildiğine dair bir bilgi yok. Cevabı Denizli olmalı. Diğer soruma geçtim.
Numaralanmış cümlelerden hangisi bu parçanın anlam bütünlüğünü bozmaktadır? Hemen bakalım. Arkeolojik bulgular yüzmenin insanlık tarihi kadar eski olduğunu gösteriyor. Eski Yunanlıların zaman zaman yüzme yarışları düzenlediğine, Romalıların ise hamamların yanı sıra yüzme havuzları yaptığına ilişkin bulgular var. Ancak yüzme sporu olarak yaygınlaşması 19. yüzyıla dayanıyor. Türkiye'de modern anlamda yüzme sporuna ilk adım 1973 yılında atıldığı görülüyor. Bu yüzyıldan sonra yüzme spor müsabakalarının temel branşlarından biri haline geldi. Önce gördüğünüz gibi eski Yunanlılar zaman zaman yüzme yarışlarını düzenlediği, yani eskiye dayandığı, burada arkeolojikten sonra bunu demesi tamam. Normal, bir elediniz. İkiye bakın. Ancak yüzmenin spor olarak yaygınlaşması 19. yüzyıla dayanıyor. Türkiye'de modern anlamda yüzme sporuna ilk adımın 1973 yılında, şimdi dünya çapında konuşmuşken birden Türkiye ile ilgili bir bilgi veriyor burada. İkiye baktığınız zaman ancak yüzmenin spor olarak yaygınlaşması 19. yüzyıla dayanıyor diyebilir. Ondan sonra da bu yüzyıldan sonra yüzme spor müsabakalarının temel branşları halinden birine geldi de diyebilir. Bakın birbirini destekler nitelikte. Ama üçte birdenbire Türkiye ile ilgili, Türkiye'nin gelişmesi, yani yüzme konusundaki modern anlamda yüzme sporuna ilk adımın ne zaman atıldığından bahsediyor. Halbuki metin daha çok yüzmeyi ülke bazında değil, dünya anlamında, yani dünyada nasıl gelişmiş onu anlatıyor. Cevabımız Ceyhan olmalı. Diğer soruma geçtim. Bu parçada asıl anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Bakalım. Çocuk karşılaştığı her eşya ve durum karşısında şaşkındır. Yeni bir gözle bakar her şeye. Şairlerin dünyaya bakışı da böyle olmalı. Çünkü dünyaya alışmak şair bilincini köreltir. Dünyaya alışmak şair bilincini köreltir demiş. Bakalım. Çocukların dünyası şairleri besleyen önemli unsurlardandır. Hayır, böyle bir şey demiyor. Şair günlük olaylara farklı açılardan bakmayı bilmelidir. Gerçeklikle bağını koparmayan şair daima başarıya ulaşır. Öyle de demiyor. Şair dünyaya çocuksu bir merakla bakmalıdır. Şimdi çocuksu bir merakla baksın mı diyor, yoksa günlük olaylara, yani herhangi bir olaya farklı açıdan yeni bir gözle baksın mı diyor. Ne diyor? Farklı açılardan baksın diyor. Dolayısıyla cevabım Bursa olmalı. Diğer soruma geçtim. Bu metinde aşağıdaki sorulardan hangisinin cevabı yoktur?
Ansızın şiddetli bir rüzgar çıktı Antalya'da. Sonbahar mevsiminde hep böyle olurdu. Balkonun yan tarafı kapalı olduğundan Ayşe etkilenmiyordu rüzgardan. Ağaçlar bir o yana bir bu yana savruluyordu. Birden şiddetli bir şimşek çaktı körfezin kıyısında. Gece yarısı olmasına rağmen her yer aydınlandı. Kulakları sağır edecek kadar şiddetli bir gök gürültüsü duyuldu. Şimşeğin ışığında körfezin karşı kıyısının kapkara bulutlarla kaplanmış olduğunu gördü. Ayşe rüzgardan niçin etkilenmemiş? Balkonun yan tarafı kaplı olduğu için etkilenmemiş. Cevap var. Olay nerede gerçekleşmiş? Antalya'da gerçekleşmiş cevabı var. Kahramanın özellikleri nelerdir? Baktığımız zaman öyle bir bilgi yok. Olay ne zaman yaşanmıştır? Sonbahar mevsiminde yaşanmıştır burada diyor zaten. Dolayısıyla cevabım Ceyhan olmalı arkadaşlar. Evet, izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Kanalımıza abone olarak destek verebilirsiniz. Daha farklı videoların gelmesini istiyorsanız içeriklerini yorumlarda belirtebilirsiniz. Düşünceleriniz bizim için önemlidir. Kendinize iyi bakın. Sınavlarınızda, derslerinizde başarılar dilerim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.